Merhaba, ben Çağatay Tekbıyık. Bugün size Hapyson'un ışık akümülatörünü tanıtacağım. Görmüş olduğunuz aparat avlağımızda spin veya herhangi bir avcılıkta fosforlu yemlerimizi veya zokalarımızı fosforunu daha kolay ve pratik bir şekilde fosforunu aydınlatmaya sağlar. Şurada görmüş olduğunuz gibi tek bir düğmesi vardır. Oraya basılı tuttuğumuzda şuradaki sarı ışığın yanmış olduğunu göreceğiz. <clears throat> İçerisinde bir adet sensör, tam ortada olan, iki adet de ışık vardır. Sahtemizi içeri soktuğumuz anda sensör sahteyi okuyacak, görecek ve ışıklar devreye girecek. Yukarı ve aşağı bir kere sok, bir iki defa sokup çektiğiniz zaman fosfor yüklenmiş olacak. Şimdi size daha iyi anlamanız için karanlık odada çekime devam edelim. Evet, şimdi karanlık odada bir devam edelim. Makinamızı evet çalıştırdık. Şimdi ilk önce silikon yemimizden başlayalım. Sokuyoruz. Bunu avlakta belinize de takabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi hızlı ve pratik bir şekilde ve daha canlı bir şekilde fosfor yükledi. Bir de zokamızı koyalım. Su geçirmez özelliği olduğu için ister belinizde ister bir kayanın üzerine de koyabilirsiniz. Rahat bir şekilde kullanabilirsiniz. Evet, gördüğünüz gibi bir de arka kısmını koyalım. Evet. Evet, şimdi aparatımızı su geçirmez özelliği var demin de söylediğimiz gibi. İsterseniz bir kayanın üzerine veya teknenizde kullanabilirsiniz. İsterseniz de şu şekilde yandaki aparatı sayesinde kemerinize veya herhangi bir yerinize şu şekil monte edebiliyorsunuz. Veya üzerinizde spin yeleği var ise buradan veya şu taraftan herhangi bir yere koyabiliyorsunuz. Şöyle göstereyim. Buradan direkt kamışı kaldırdığınız zaman şöyle pratik bir şekilde kullanabiliyorsunuz.
Bu aparatı hedefbalık.com sitesinden veya Pendik Marina'daki mağazamızdan temin edebilirsiniz. Sitemizden yaptığınız alışverişler ilk gün verdiğiniz anda kargoya teslim olur ve ertesi gün sizin elinize ulaşır. Ben Çağatay Tekbıyık. Mağazamızın numarası 511 40 40. Aradığınız zaman da buradan stok bilgisi veya herhangi bir ürün hakkında detaylı bilgiyi ben ve buradaki arkadaşlar size yardımcı olabilir. Rast gelsin.